Bu akşam müthiş bir akşam olacak. Annemle babam dışarı yemeğe gidiyor.
Tatlım, restoranın hediye çeki sende mi acaba?
Hayır canım.
Çekmeceye bakabilir misin?
Tabii canım. Bowling topu, plastik tavuk, Meksika şapkası. Bu gece hatırlıyorum bak. Ha, bu da ya çok bayat bir hindi ya da çok pahalı bir peynir.
Aa, dur bendeymiş.
Ha.
Ablam Elena da sinemaya gidecek.
Evet, acele edin. Yakışıklı Kurt Adam 6 ikinci bölüm çok kalabalık olacak.
Çok eğlenceli olabilir ama benim daha büyük bir planım var. Sherwood, Lola ve Shore'un pilleri içine dahil olmayan Simov 3200 teleskopuyla zaman geçireceğiz. Bu sayede bilinmeyenin içine girip kozmosta yolculuk yapıp uzayın derinliklerinde ilerleyebileceğiz.
Angelo, Heinlein meteor yağmuru her 700 yılda bir görülür. Hesaplamalarıma göre bu meteor yağmuru tam tamına 17.4 dakika sonra başlayacak.
Sakın gecikme. Uzay hiç kimseyi beklemez.
Angelo, kapıya bakar mısın? Kim geldi? Son anda birini bulabildiğimiz için çok mutluyum.
Hemen açıyorum anne. İyi ki annem bu akşam için bakıcı buldu. Aksi takdirde Peter'a bakmam gerekecekti. Ama neyse ki artık uzayda seyahat edip evrenin mucizelerine tanık olacağım.
Tracy'nin Bakıcılığı.
Bakıcınız geldi.
Peter'a sen mi bakacaksın?
Başka şeylerin yanında onu da yapacağım. Bu akşamı gerçekten iple çekiyordum.
Ama burası benim evim.
Bana kalırsa acınası bir durum. Aa, şunu bir yere koysana.
Dur bakalım. Yalnız olacaksın. Eşyamın olduğu yerde.
Haklısın. Bunu hiç düşünmemiştim bile. Yani çok.
Hiç hoş değil. Ah, Wubim olamaz. Aa!
Angelo, Wubin'i ister misin?
Ah, hayır, şimdi istemem baba.
Pekala, biz çıkıyoruz. Tracy, bu kadar kısa sürede gelmeyi kabul ettiğin için minnettarım.
Aa, yardımcı olabilmek benim için büyük mutluluk. Çocuklara iyi bakmak bence de çok önemli. Sonuçta onlar bizim geleceğimiz.
Siz de kokuyu aldınız mı?
Angelo, çok doğru söyledin Tracy.
Oh, Bayan Kay, umarım böyle dememin sakıncası yoktur.
Hiç mahsuru yok.
Ben çocukların kendini rahat hissetmesi gerektiğine inanıyorum. Lakaplar işe yarayabilir. Siz bana T kız ya da Bayan T diyebilirsiniz.
Tracy'ye ne dersin?
O da olur.
Angelo, sen Sherwood'a gidiyorsun değil mi?
Ayrıca organik bahçemizden sizin ufaklık için meyve suyu da getirdim. İçinde ıspanak, mango, lahana ve pancar var.
Peter sebzelerini asla yemez.
Çocuklar meyve suyuyla karıştığında sebzeleri yiyebilir.
Bil diye söylüyorum, normalde asla.
Başka var mı?
Ne?
Şişe de geri dönüşümlü gazeteden yapıldı.
Televizyon beyne zarar verir. Sizce de öyle değil mi? Ben müziği tercih ettiğimden zihin gelişimine yardımcı olsun diye flütümü getirdim.
Etkileyici.
Ve biraz da tuhaf.
<laughs> Endişe etmeyin. Değerli küçüğünüze son derece olumlu bir çevrede bakılacak ve yatağa yatarken de yüzünde kocaman bir gülümseme olacak. Yani istediğiniz saatte eve dönebilirsiniz. Benim de yapacak çok işim var zaten.
Çok tuhaf gelecek ama içimden bir ses çocuğumuzu çok tuhaf bir kızın yanında bıraktığımızı söylüyor.
Doğru.
Ama diğer yanımda bu rezervasyonu aylar öncesinden yaptırdığımızı ve çok acıktığımı söylüyor.
Güle güle. Televizyon izlemeye ne dersin ufaklık?
Televizyona bayılırım.
Ne? Hani televizyon beni çürütüyordu? Ben ona flüt çalacaksın.
Ne? Ben bunu çalamıyorum ki. Şimdi gösteri vakti.
Tracy'yi burada bırakamam. Kesin eşyamı karıştırır. Ve meteor yağmurunun başlamasına da 15 dakika kaldı. Neyse ki Elena da evden daha çıkmadı. Şuna bir bakın. Filmin sonunu öğrenirse gidip de asla seyretmez. O zaman Peter'a o bakar ve Tracy de evine gider. Mükemmel. İzleyin. Sonunu söyleme planı. Hey Elena, kitabı yeni bitirdim. Yakışıklı kurt adamın sonunda Cyborg vampirle evlendiğini biliyor muydun?
Herhalde Angelo.
Evet, neyse ne Angelo. İkimiz de önemli olanın hikaye olmadığını biliyoruz. Asıl önemli olan yakışıklı kurt adam. Haksız mıyım şekerim?
Çok haklısın hayatım. Sen kimsin?
Yeni bebek bakıcısı tabii ki. Güle güle.
Alo.
Angelo neredesin?
Meteor yağmurunun başlamasına 14.5 dakika kaldı çocuklar.
İzin verir misin Tracy? Özel görüşme.
Ne? Sen Tracy mi dedin?
Peter'a bakmaya geldi.
Dostum, Peter'ı ona bırakamazsın ki. O çatlağın tekidir.
Peter'ı boş ver şimdi. Bana ne olacak? Kesin eşyamı karıştıracak.
Endişe etme. Peter çok hareketli. O bütün gece Tracy'yi meşgul eder.
Evet, çok doğru.
Televizyon izlemekten sıkıldım.
Sakin ol.
Ama çok sıkıldım.
Yapma. Buraya gel bakayım. Senin yapma vaktin geldi.
Sıkıldım işte.
Peter'ın iyice heyecanlanması için son rötuşları da ben yapayım. Sonra tabii ki hemen yola çıkabilirim.
O şeylerle oynamayı bırak.
Angelo yakala. Beni yakalayamazsın. Süper ultra mega güç patlaması yaşanıyor.
Lütfen bırak artık şu kumandayı.
Beni yakalayamaz.
Bilgisayar oyunu yok.
Ve son olarak da en sevdiği şarkıyı çalacağım.
Aa, evet.
Aa, hayır.
Salla bakalım hadi. Hadi. Evet. Evet.
Bizim Peter böyledir. Hey, bu tarafa bakın ve peynir deyin. İşte buradayım. Bir tane daha lütfen. Evet, çok güzel çıktı.
O bir kova şekeri bana ver. Ver şunu bana. Ver dedim sana. Onu ben alayım ufaklık.
<laughs> Sherwood ve Lola bu fotoğraflara bayılacak. Aa, çok şeker. Size iyi eğlenceler. Hoşça kalın. Erkenden yatma sakın. Güzel. 9 dakika erken bile çıktım.
Uyu uyu Bakalım uyu Peter.
Peter uyudu mu?
Ya da onun pili bitti.
Ha? Senelerdir biberondan içmiyordu.
Tekrar ne çabuk alışıyorlar değil mi? Her neyse birilerinin özel eşyalarını karıştıracağım. Görüşürüz.
Wow! Korkunç bakışını bir yere kaçırma. Base Oteli.
Nasıl yani? Hala evde misin?
Meteor yağmuru tam 4 dakika sonra başlıyor.
Endişelenmeyin, geleceğim. Evet, nerede nereye gitti bu?
Hala bu çocuk şarkılarını mı dinliyorsun?
Ne? Hayır.
Ama çalma listene göre daha dün 43 defa dinlemişsin işte Angelo. Bunu tüm okula anlatmak için can atıyorum.
Peter da bilgisayarımla oynuyor. O dinledi. Hem odamdan çık hemen.
Haklısın. Kabalık ettim. Eşyalarını karıştırmak için evden çıkmanı beklemeliydim. Senin şu yıldızlar ne zaman düşmeye başlayacak? Aa!
Ve bilgisayarımdan uzak dur. Ne? Oh, yine mi? Ah, bu çılgınlığa bir son vermeliyim. Gönder ve gönder.
Oh Angelo, bebekken ne kadar şirin ve ne kadar da çıplakmışsın. Bu internet sayfamda çok komik görünecek.
Söylemiştim. Nasıl da kötü biri.
Bence Angelo kesinlikle yetişemeyecek.
Bence de öyle. Oo, işte ilk meteor.
Bobby.
Bebeklerinin ismi mi var?
Aldığımda Peter'ın yaşındaydım. Bobby'nin manevi değeri vardır. Ha. Bobby. Bobby.
<laughs>
Bobby geri ver.
Ne hissedeceksin bakalım?
Aa!
Gel de al hadi. Ya da ondan arta kalanları. <laughs>
Tuttum seni. Ver şunu bana. Sonunda.
Hey, burada neler oldu böyle?
Tracy, biz seni sorumluluk sahibi sanmıştık.
Efendim, bu dağınıklığın sorumlusu en az benim kadar Angelo'dur.
O zaman bize gönderdiği bu fotoğrafları açıklar mısın bakalım? Anlaşılan olumlu çevre çığırından çıkmış. Eline yangın söndürücü mü verdin? Ve bir kovada şeker mi?
O bir hataydı. Ama öyle olmadı.
Elbette öyle olmadı ama o fotoğraflarda o eşyaları Peter'a o mu veriyor yoksa elinden mi alıyor anlaşılmıyor. Ama bizimkilere fotoğrafları gönderirken o eşyaları Tracy'nin verdiğini söyledim.
Peki ya sen Angelo? Bunlar olurken sen neler yapıyordun?
Meteor yağmuruyla ilgili araştırmamın çıktısını alıyordum.
Angelo, ne kadar da uslusun.
Tabii bir de fotoğraf çekiyordum. Peter için endişelendim.
Bu konuşma bitmiştir.
Hem zaten eviniz çok şapşal bir ev.
Eve döndüğümüze sevindim. O restoran bana biraz fazla şıktı. Pantolon giymem gerekti.
Ve hediye çekinin kullanım süresi 2 yıl önce dolmuş. Angelo?
Vay canına. Deminkini siz de gördünüz mü?
Vay canına. Aa, bakın bir tane daha var.
Evet.
Ne kadar müthiş.
Tracy'nin derdi nedir? Neden bana kötü davranıyor?
Büyük ihtimalle senden çok hoşlanıyor ve bunu böyle gösteriyordur.